Merhaba dostum. Çocuk edebiyatını incelemeye devam ediyoruz. Bu da demek oluyor ki masallar, hikayeler ve romanların dünyasındaki yolculuğumuz devam ediyor. Okuduğum kitaplar üzerine yeni incelemeler yapmak beni çok mutlu ediyor dostum. Umarım sen de benim kadar heyecanlısındır. Dün ülkemizdeki ilk çocuk edebiyatı dönemi hakkında araştırma yapmıştık. Umarım bahsettiğim şairi ve eserini bulmuşsundur. Şu ön taraftaki hareketliliğe bakılırsa bunların sayısı epey fazla. Şu durumda zarfı da bulmuş olmalısın dostum. Bakalım kaç kurnaz tilki senin gibi hedefe ulaşmış. Hadi rakamları görelim. Pusulayı tam 30 kişi bulmuş dostum. Muhteşem bir iş çıkardın dostum. Herkesi kutluyorum. Lakin zarfı bulmakla iş bitmiyor. Bu yarışmada çok hızlı olmak gerekiyor. Tıpkı aranızdaki bazı tilkiler gibi. Hangi tilkiler mi? Hemen seni tanıştırayım. İşte şu listedeki tilkiler. Yaman Çağan Bektaş, Yiğit İslam İçli, Defne Gülmen, Rukiye Beyazburun, Göktuğ Miraç Kuruoğlu, Erce Yörükoğlu, Zehra Kurşun, Tuğrul Bahadır Timur, Yiğit Elmas, Salih Taşdemir. Aferin dostum. Bakıyorum ilk zarfı epey hızlı buldun. Demek ki sen de edebiyatla ilgileniyorsun. Tebrik ederim. Umarım yarışmanın sonuna kadar böyle devam edersin. Günümüzde yaşayanların ne kadar şanslı olduğunu söylemeye gerek yok. Her yıl pek çok eser kitapçılardaki raflara diziliyor. Hepsini okumamız mümkün değil. Fakat dikkatli ve iyi seçimler yaparak bilgi birikimimizi, hayat tecrübemizi ve hayal gücümüzü zenginleştirebiliriz. Şimdi gelelim günün ipucuna. Hedefimizde Batı dünyasının ilk çocuk eserleri arasında olan bazı ünlü masalların yazarı var. 17. yüzyılın ortalarında bir avukat olarak yaşamını sürdüren sanatçı, yazar olmanın onu daha çok mutlu edeceğine karar vermiş ve bu düşüncesini haklı çıkartarak dünyanın en ünlü masallarından bazılarını kaleme almış. Yazar bu kararı vermeseydi kimse Kül Kedisi'ni, Kırmızı Başlıklı Kızı ve Uyuyan Güzel'i okuyamayacaktı. Yazar aslında kendi çocuklarına anlatacağı güzel masallar yazmak istemiş. Ama masalları o kadar sevilmiş ki çocuk masalları yazmaktan vazgeçememiş. Yazı hayatına Parmak Çocuk, Çizmeli Kedi ve Mavi Sakal adlı eserlerle devam etmiş. Bugünkü zarfı bu yazarın ülkesine gidip başkentini ziyaret ettiğinde bulacaksın dostum. Zaman kaybetmeden araştırmalarını yap. Haritanı aç ve hemen zarfı bul. Harita www.tilkitakipte.com ve www.trtçocuk.com adreslerinde. Yarın yine aynı saatte TRT Çocuk'ta görüşmek üzere. Hoşça kal dostum.